Alp Sanat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, bugün Dragonland oynayacağız. Başka bölüme geçmeye çalışacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Dragonland'in üçüncü bölümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Üpü üçüncü bölümü, üpü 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 konuşamadım.
<laughs>
üçüncü bölümü üç part halinde yayınlayacağız demiştim. Birincisini yayınlamıştık. Bugün ikinci partı çekeceğiz. Muhammed Alp hazır mısın oğlum?
Hazırım.
<laughs> Bravo. Süre süre gideceksin burada. Aman altınları topla. Heh, heh, heh. Düşürme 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 düşürme. Güzel güzel. Topla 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 topla.
Düşmüyor.
Çok güzel. Dragonland'e başladık arkadaşlar. Daha önceki bölümlerimizi izlemediyseniz Dragonland'in birinci ve ikinci bölümlerini izlemek izlemediyseniz dönük videolarımıza bakabilirsiniz. Süper Ayı'yı izlemediyseniz Süper Ayı'yı tavsiye ederim. Çok güzel Süper Ayı serimizi tavsiye ederim. Muhammed Alp, ben burada konuşurken ölme bak oralarda ha. Basayım mı şeye?
Bas.
Güçlendiriciye basayım mı?
Bas.
Tamam.
Bas.
Basıyorum bak. Bir tane can gelsin sana. Şöyle bir can olsun. Oh doldu. Heh, tamam güzel. Bak bunların üstüne zıplayabiliriz. Zıp, kalk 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 çabuk. Heh, tamam tamam düşme. Heh. Şimdi giderken evet çok güzel. Çok güzel. Aferin oğluma benim. Güzel gidiyor Muhammed Alp şu anda.
Buradan gideyim, tehlike yapmayayım.
Oradan git bakayım, bir şey vardır belki. Bir, bir şey vardır belki. Heh. Bir dakika, bunları öldürürsen bir şeyler açılıyor olabilir bu arada. Muhammed Alp sen öldürmüyorsun ama onları öldürünce bir şey açılıyor. Saldırı kullanacağım. Kullanayım mı?
Şurada kılayım.
Kullanayım orada. Hop. Yaklaş buna. Bunlar nasıl bir şey tarikat ya böyle.
Dur.
Baksana şunlara bir.
Üç, üç, kullan.
Kul- kullanıyorum. Ama yaklaşınca kullanmamız lazım.
Kullan.
Oo çok güzel öldürdü. Harikaydı.
Dur, kullanma.
Şimdi bir taneyi kullanmayayım. Güzel. Aynen güzel tamam.
Kullanma bunları.
Bir bunlara kullanmayayım.
Buna kullan.
Bunu hangisi kullanayım?
Ee, dur. Dursun, dursun.
Şuna, şuna kullanayım. Ha? Kullan.
Kullan.
Aa, hepsini yaktık oğlum. <laughs> Oo çok güzel, hepsi öldü vallahi ya.
Allah da öyle.
Bu bir saldırı. Aman ölme oğlum. Aman ölme. Bak bunda şey oluyor ki yaratıkları öldürünce onları öldürdüğümüz için bazı şeyler açılabiliyor. O yüzden ama nereye düştüm? Vallahi düştüm zannettim ya, korktum.
Abu.
Hemen bunları öldürdüğün için burası açıldı.
Ben de korktum.
Gördün mü? Öldürmeden geçseydik açılmayacaktı. Aha! Gördün mü işte taşlar böyle şeylerde gizli. Bu taşlar bize lazım ya. Belki bunlarda da bir şey vardır. Bunları da saldırı yapayım mı, şey yapayım mı?
Yapma.
Yapmayayım. Öyle mi öldüreceksin?
Çünkü tekli bunlar.
Evet, Muhammed Alp bunları tekte zıplayarak öldürecek arkadaşlar. Muhammed Alp'ten üstün başarılar izliyoruz şu anda. Evet. Hadi Muhammed Alp. Konuştur ejderhalarını. Evet, hepsini öldürdüm. Bak gördün mü? Altınlar açıldı. Ya abi böyle bunlara dikkat etmemiz lazım Muhammed Alp'cim ya. Arkadaşlar Muhammed Alp'le beraber Dragon Land oyunumuzun üçüncü bölümüne devam ediyoruz.
En sevdiğim yer.
Mavi altınlarımız çıktı. Bak bunlar böyle şeymiş. Dikkat et. Heh. Gir yukarı. Aynen güzel. Bekle, atlama şimdi. O çıksın. Çok güzel. Aynen. Heh. Güzel. Oo gördün mü? İşte bunda her şey birbirini tetikliyor oğlum. Bir şey alıyorsun, o onu açıyor, o onu şey yapıyor. Bak gene bir can çıktı. Güzel oldu. Bak şimdi burada nasılmış bakalım bir.
Kullandık mı acını?
Şimdi biz ilk önce şuraya atlayacağız, şuraya alacağız değil mi?
Evet.
Evet, önce o zaman orası inikken oraya atlayabiliriz yani süzülerek. Şimdi mesela gibi. Tehlikeli bir yer. Tehlikeli, kabul ediyorum. Bak.
Ne kadar saniye boş duruyor bakayım. Şimdi, şimdi. Hop öyle. Heh, açılacak, zıpla, zıpla o tarafa zıpla. Oğlum çok iyiydin ya. Aa süperdin vallahi. <laughs> Bayağı aldın, güzel oldu bence. Tamam.
Ben e, aklıma almıştım e, onu. Yani düşündüm öyle.
Bravo bravo, çok iyi yaptın. Düşündün, onun o şekilde hareket ettin yani.
Bak boyalı dikenli. Boyalı, boyalı dikenli.
Bakayım, evet boyalı mı? Işık çarpıyor onlara şu anda. Oradan bir ışık hüzmesi geliyor oğlum. Evet, oraya zıpla. Şurada da bir şey görüyorum. Orada da hani oyun içine girip böyle süreyle alınabilen şeyler var ya, ondan var bak şurada. Geç aynen. Bu ejderha güzel Blaze değil mi? Süzülüyor falan. Bayağı iyi bu ejderhamız. Evet, şimdi Muhammed Alp buraya geçecek. Burası şöyle on saniyede hemen gidiyorsun. Heh, topla onu, topla bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafta. Bak buradaydı. Buraya bir yere gitmeyecektin. Sadece buranın içinde halledecektin. Oğlum. Abo. Heh. Süre bitti.
Ay, hem de öldüm.
Süre bitti ve biz öldük. Ama oradaki şeyimiz geçerli oluyor mu?
Aa, dışarıda da
Aa, dışarıdan ölüyoruz.
demin ölünce hareket ettin şöyle.
Aa, oğlum ya dışarıda keşke girmeseydin oraya ya. Buraya girmene gerek yok. Oradaki şeye girme.
Girmeyeceğim. Zaten bir kere girdik öldük.
Girme, güzel. E öldük. Aynen oraya girmeyelim. Güzel gidiyorsun.
Dışarıda da ölüyormuşuz.
Şu anda aynen oranın ben öldüğümüzü iç tarafa vermeyecek zannediyordum oradaki öldüğümüz şeyi.
Ben de.
Ya vallahi bir anda tuhaf oldum yani. Ama burası fenaymış oğlum, bir dakika. Bir orası açılıyor, bir burası açılıyor. Aynen zıplıyorsun bu tarafa, aynen zıplıyorsun o tarafa. Vallahi çözdüm bu işi. Bir daha o tarafa, biraz daha oradan bu tarafa, biraz daha oradan bu tarafa. Geç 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 şimdi. Aynen tamam.
Çok güzel yaptım.
Çok güzel yaptın oğlum, <laughs> güzeldi. Ne bir şey, anahtar bulamadık, dur.
Oo, gerçek.
Oo, gerçek bir ejderha heykeli. Dişlere bak.
Diken.
Dişleri var aynen.
Dik.
Oğlum biz bir şey bulamadık. Anahtar bulamadık.
Diken.
Anahtar var mıydı burada acaba?
Aa.
Şu mavileri almaya dönsek mi geri?
Aa.
Dön bakalım bir geriye. Mavi şeylerden belki aldıklarını.
Geri gitmesi de zor.
Geri gitmesi çok zor. Doğru söylüyorsun. Dönmeyelim. Boş ver. Boş ver. Boş ver. Dönme. Dönme dönme dönme. Tamam boş ver. Boş ver oğlum. Boş ver. Boş ver oğlum. Oğlum boş ver dedim sana. Ya boş. Var mı daha bir şey burada? Bu tarafa. Aynen. O tarafa. Aynen. Var mı daha? Çıkıyor. Bu tarafa gel. Şimdi o tarafa. Heh, onu da al. Şimdi o tarafa. Kaldı mı? Şurada kalmış. Onu da al. Şimdi o tarafa. Aynen. Daha kalmamıştı. Git. Heh, bir oraya atla. Bir oraya atla. Çok iyi. <laughs> Ölme. Bir oraya. Çık çık oradan. Tamam tamam. Ay.
Ama canımız çok gitmedi.
Ucuz atlattık. Bir şey canımız gitmedi. Bir şey olmadı.
Ucuz ne demek?
Ve yani pahalıya mal. Orada bir tane altın kalmış.
Ay.
Ay. Ne eksiğimiz var?
Bir şey olmaz.
Anahtarı bulamadık oğlum ya.
Şunu bulamadım.
Bulamadık. Onu da bulamadık. Evet.
Bunu bulduk.
Bir tek kristal bulduk bir tane.
Bir tane.
Evet.
İki bulunması gerek.
Diğerlerini bulamadık. Neyse. Sağlık olsun. Olmazsa bir daha oynarız.
Bir tane.
Sıradaki bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Muhammed Alp ile beraber Dragonland'in üçüncü bölümünün dördüncü oyunundayız. Hazır mısın Muhammed Alp?
Baba, e, hani oradaki heykeller var ya.
Yükseltme istiyor buna. Evet.
O heykeller gibi bunun da yanlarda bir şey var.
Bunu da yükseltmemizi istiyor. Bir dakika yükseltelim. Dişi var doğru. Aynen o dişten bunda var. Bunu bir yükseltelim oğlum. Rocky ile oynuyoruz. Belalı Tepeler bölümümüz. Hazır mısın?
Muhammed Alp, Belalı Tepeler.
Oyunun adı mı Belalı?
Be, bölümün adı Belalı Tepeler. Tepeler var belalı belalı bu bölümde demek ki. Evet Muhammed Alp'le beraber.
Bela, Bela, Bela.
Aa, ne oluyor ne oluyor orada birisi var. Bir şey atıyor mu? Bir şey atıyor mu?
Atıyor.
Atıyor, bir şey atıyor abi. Yumruk mu atıyor? Ne yapıyor ya? Bir şey yapıyor.
Yo ateş.
Ateş mi? Allah Allah. Heh, belalı tepeler. Al saldırıyı. Tamam, saldırı gücümüz aktif. Şuradan aşağı atla.
Ben oradan çıktım ama.
Heh. Burada da bir şey var. Bak burada da var. Burada da var. Bak burada da sandığı gördün mü? Abo kaçırıyorduk ha. Kaçırıyorduk. Al onu da.
Açılıyorum ha.
Ha. Tamam kaçırıyorduk.
Açılıyorum ha.
Şimdi şuradan tırmanırken böyle.
Mi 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 mi.
Tırmanırken aynen tırman. Tırman. Tırman bakalım.
Mi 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 mi.
Heh, şimdi onu da aa, süper oluyor işte. Öyle. Altınları böyle topla benim oğlum ya. Güzel. Şimdi evet burada şurada kıracak yer var. Oraya kırılıyor mu? Tek bir şey atılıyor mu oraya? Bakayım bir saldırı.
Aa şu.
Şu mu? Ha, değiş, değiştirerek mi diyorsun? Bakayım bir.
Aa.
Değiştirdiğim şey. Değişmiyor ya. Aa bu bölüm sadece buna özelmiş sanırım ha. Değişmiyor değil mi? Değişmiyor. Ejderha saldırısı aktif. Şöyle yapayım bir. Aha kırdım, gördün mü?
Oh.
<laughs> Saldırısıyla yapacakmışız.
<laughs> Kolay olmuş.
Evet. Şimdi bu taraflarda da bakmadığımız yerler kalmasın. Onları da bir dakika.
Belalı tepeler dedi çünkü.
Belalı tepeler. Tela, tepelerin belalı olduğunu nereden anladık şimdi? Gördün mü?
<laughs> Nasıl çıktım?
Belalıymış gerçekten. Taşı al. Heh, taşı da aldın.
Oh.
Şöyle ilerle. Alt tarafta görmediğimiz yerler var bu arada. Buraya bak. Şuraya gel. İn aşağıya. Heh. Dikkatli ol.
Geldim.
Belalı tepeler buralar. Dikkatli ol.
Geldim.
Şurada bir şey yok değil mi buralarda?
Oraya, oraya geldik.
Orası düşersin. Tamam.
Yaptık orayı.
Burada yaptık. Şurada belalı tepe. Dikkat et. Bak buraya gel şöyle. Gel gel gel. Şurayı görelim. Heh. Şu şeyini indiğinde bakıyoruz. Ezberleyelim orayı. Yukarı çık. Şimdi geçebiliriz indiği gibi. Evet geçiyoruz. Öyle şimdi aynen güzel. Heh, heh. Süperdin oğlum. Belalı Tepe'nin dilinden Muhammed Alp anlıyor arkadaşlar. Dragon Land oyunumuza devam ediyoruz şu anda.
Anlıyorum tabii ki de.
Anlıyor. <laughs> Evet, aa, orada biri var. Üstüne vur. O, vur üstüne.
Oo.
Öldü. Gördün mü? Süperdin. Bu üstüne vurunca ölüyormuş demek ki. Şurada bir altın cenneti var bu arada.
Anam.
Dikkat et.
Vurdu bana.
Şurada bir altın cenneti var.
Vuramadı bana.
Dikkat et. Yukarı, onu da al. Saldırı etki. Kalkan etkin.
Cennet mi?
Kalkan etkin diyor. Kalkanımız var. Devam et bakayım. Bir şey yapacak mı? Hiçbir şey olmuyor. Gördün mü? Kalkan şu anda ne kadar sürecek bilmiyorum ama topla orayı. Topla topla topla. Ana! Kalkan bitti. Tamam dur.
Kırıldı.
Dur. Kırıldı kalkan. Kalkan kırıldı. Dikkat et. Şimdi geç. Burada almadığımız şeyler var bu arada. Geç geç. Ha ortada. Güzel. Güzel. Ben gereksiz heyecan yaptım ya. Ortası güzelmiş. Tamam. Geçelim oğlum. Al onu da düşme. Heh, şuna vur.
Onu gördüm.
Vur şuna. Güzel. Aa. Bak o sana bir şey atıyor.
Az daha görmüyor.
Şuna ben saldırayım mı bir? Şu atan şey var. Ona gidelim bir saldırayım ben ona. Bir saldırı yapayım. Dikkat et. Heh.
Anam.
Ben ona bir saldırı yapayım. Sen oraya çık. Bak şimdi ona bir saldırı yapayım da görsün gününü. Bakayım ne olacak ona.
Neden atıyor?
O bir şey atıyor. Sen çık oraya, ben ona saldırayım.
Nereye atıyor?
O boşa atıyor şu anda. Sen oradasın diye oraya doğru atıyor. Sen çık. O döndüğün yere doğru atmaya başlıyor. Sen ona çık. Çık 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 çık. Onu göstereceğim ben ona gününü. Sen onun yanına doğru çık. Ah gördün mü? Orada da var. Oraya dikkat et. Tamam önemli değil. Şu yukarıda bir şey bıraktık mı acaba? Neyse ya bıraktıysak kalsın, canımız sağ olsun. Dön şimdi. Ben onu da vurdum oğlum. <laughs> Güzel. Bekle. Tamam. Bu bölüm bayağı güzelmiş ya. Eğlenceliymiş. Dragon Land'in üçüncü bölümünün dördüncü oyunundayız şu anda Muhammed Alp'le beraber.
Onu gördüm.
Güzel. Vur. Ah!
Aha.
Değerli taşımızı da bulduk. Bir anahtarımız kaldı sadece. Ana bak geliyor. Gördün mü geliyor. Şurada bir anahtar olabilir. Şu aşağıda, aşağıda bir şey var.
Gördüm.
Gördün değil mi? Sandık vardı aşağıda. Atla şöyle sandığa doğru. Aynen. Zıpla bakayım.
Aa, iksir geldi. İksir de önemli. Olsun, iksir de önemli. Tamam. Şimdi buraya çık. Aynen çık bakalım.
Belalı tepe bunlar.
Bir anahtarımızı bulamadık ya. Belalı tepe gerçekten. Gerçekten belalıymış. Dikkatli ol. Ha, orası açılıyor, orası açılıyor. Şimdi orası indi. Çaprazdan çapraza geçebilirsin. Ha, dikkat et. Hayır, hayır. <laughs> Tamam dur.
Ama geçtin yine de.
Geçtin, geçtim. Bir tane iksir de vurayım şimdi. Canlansın biraz daha. Enerji yerine gelsin.
İksirimiz bitti.
Bitti, iksirimiz bitti. Evet, doğru söylüyorsun oğlum.
Baba şurada bir şey olabilir.
Şurada bir şey olabilir mi? Vurayım mı oraya? Saldırı yap.
Vurma, hayır öyle değil yani.
E nasıl? Vurmayınca anlaşılmaz ki. Şuraya in bakayım. İn bakayım buraya. Burada ne var? İniliyor mu?
Ha?
Heh, aşağı inme daha, tamam.
<clears throat> Ay yan.
Aman aman aman. Aman hayır, dikene çarpacağım. Dikkat et. Heh, orada bir şey yok şöyle.
Yanda bir şey olabilir.
Ha, orada var. Ha, girme oraya ya. Orada bir şey <laughs> alamıyoruz ondan sonra ölüyor.
Değil mi? Kötü. Belalı.
İçeri belalı, belalı tepeler. Aman oğlum dikkat et.
Hayır, o içeri girince belalı.
Evet, içeri girince böyle şunlar sana atıyor. Araya hayır düşme. Bir dakika dur.
Aha, az daha giriyordum.
Onlara ben saldırı yapacaktım aşağı düşmeseydin hemen. Saldırı yapacağım onlara ben. Dur.
Yapma yapma.
Buradan da çıkabilirsin ya. Oraya kadar uğraşmaya gerek yok. Ben saldırı yapayım oğlum, onları ölsünler. Hemen saldırı yapalım. Bak. Oraya çıktığın gibi onlar saldıracak sana. Hemen oo, vursaydım oğlum ya. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
İyi ki kullanmışsın iksir şeyi.
Kullandım, seni oraya hızlı çıkardı değil mi?
Şey.
Uçarak çıkardı.
Evet, o yüzden gel değmedi.
Dikkat et, şu mavileri alalım. Maviler önemli. Mavileri alalım. Maviler önemli.
Ben burada kalayım gelin.
Geliyor aynen, sen orada kal, onlar sana doğru gelsinler. Hemen tıkır tıkır tıkır, tamam geldi.
Biz biraz bekleyelim.
Şimdi devam edebiliriz yolumuza. Aman dikkat et. Buradakiler de tıkır tıkır sana gelsinler oğlum. Tıkır tıkır.
Bekleyelim.
Evet arkadaşlar, altınları bu şekilde topluyoruz biz Muhammed Alp'le. Tıkır tıkır geldi.
Bekleyelim.
Devam et şimdi bundan sonra. Güzel. Ah bu anahtardır inşallah.
Dönenenem, dönenenem.
Vur bakayım şuna bir. Ay bu da anahtar değilmiş ya. Anahtar nerede ya? Oyun bitti, anahtarı bulamadık gene be. Kaçırdık bir yerde demek ki. Anahtarı kaçırdık. Tamam dönme geri, geri dönme. Şu tepeye tırman bakayım yukarıya. Ne var yukarıda? Çık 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 çık.
Aa, iyi düşün.
Oo iyi düşündün değil mi? Oraya çıkabiliyor mu? Çık hadi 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 hadi. Çıkamıyor. Çıkamıyor mu? Oraya gel, çıkamıyor demek ki. Orada çıkamıyor değil mi? Çıkamıyor. <laughs> Çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Gitme o tarafa doğru. Gitme. Gitme gitme gitme. Gitme gitme. Aşağı nereye düşeceğim belli olmaz. O tarafa gitme. Nereye düşeceğim belli olmaz. Gitme gitme. Heh, tamam.
Geldim.
Tamam. Hadi bu bölümü de bitirelim Muhammed Alp. Şimdi efendim.
Baba, şurada ağacın dibinde bir şey olabilir.
Evet, sen şu bölümü bitir. Bitir. Tamam. Muhammed Alp'le beraber Dragon Land'in üçüncü bölümünün ikinci partını oynuyoruz arkadaşlar ve devam edeceğiz. Muhammed Alp'le beraber Dragon Land'in üçüncü bölümünün beşinci oyununu oynayacağız. Ne bölümün adı? Adımına dikkat et bölümü. Yani neler olabilir bölümde Muhammed Alp sence?
Evet. Patlamalar, zıplamalar.
Patlama, aa, çatlamalar, patlamalar olabilir. Bölüm çok heyecanlı olabilir. Bakalım. Muhammed Alp başlıyor. Dikkat et Muhammed Alp. Yanlar çöktü, gördün mü? Adımına dikkat et, o yüzdenmiş oğlum. Yani çöken yerler var. Ama burası çökmüyor. Şuradaki altını almak için biz gideceğiz.
Bak bak, kendi kendine çıkıyor.
Kendi kendine çöküyor, doğru.
Hayır.
Ha, onlar geçerken çöküyor.
Üstümde. Evet.
Ha, ama ay biz bir anda nasıl öldük oğlum?
Aa.
Aa, Muhammedciğim.
Bilmiyorum.
Sen dikkat et, dikkat et. Sen onları aldırma.
Dikkat et, onları aldırma. Sen almayacağım mı?
Almayacağım onları.
Sen buraya bassan bir zıplasan oraya gidebiliyorsun. Bak o gitsin. Çökerken. Hop oldu şimdi. Hop. Aynen sen zaten zıplıyor. Aha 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 güzel. <laughs> Fena. Çok fena bir hareket yaptın oğlum. Bak yetenek. Vallahi çok fenaydın ha. Dikkat. O da çökebilir. Ha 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 zıpla süp. İşte bu ya. Alınca ne oldu? Kutu geldi ya. İşte böyle. Bunlar böyle oğlum. Heh, dikkat et.
Oho.
Orada da açıldı bir sürü şey. Adımına dikkat et. Şu ortadaki Kamil'i öldür bir.
Ediyorum.
Kamil'i öldür. Kamil'i bir öldür. Şu Kamil'i bir öldür.
Öldüreceğim.
Heh. Tak.
Kamil mi o?
Güzel. Aynen. Heh.
Kamil mi o?
Kamil o. O Kamil. Dur şimdi dikkat et. Bak bu adım fena. Burası çok fena. Bunlar geçerken.
Yok, hiç fena değil.
Ha nasıl fena değil ya? Değil mi? Heh. Dikkat. Dikkat. Ha işte bu. Güzelmiş. Fena değilmiş. Çok da fena değilmiş.
Neden değil? Neden heyecan yaptın?
Oğlum ben heyecanlandım ya. Muhammed ben zaten biliyorsun çok büyük heyecanlanıyorum böyle. Heh, güzel. Aa orada bir şey açıldı. Gördün mü? Dikkat et.
Ben burada kaldım baba.
Tamam oğlum ya, beni heyecanlandırmak için yapıyorsun değil mi? Yapma tamam, yapma tamam ha.
Yo.
Geç. Al onu da.
Demin gerçekten kalmıştı.
Oo güzel altınlar. Dikkat et bak burada da bir şeyler iniyor çıkıyor. Aa bak kırdı. O gidince kırılıyor görüyorsun değil mi? Ama ortadakine bir şey ona, o kırılıyor, ona bir şey olmuyor. Heh, oraya bir şey olmuyor. Buna bir şey oluyor. Al bunu sen. Bak geliyor.
Bir dakika.
Heh, şunu bir öldüreceğim mi?
Onu öldüreceğim.
Onu öldür. Tamam onu bir öldür. Sen, sen onu öldür. O meseleler kapanmış olur onu öldürürsen eğer. Gerçi gene düşecek ama sen onu gene de bir öldür. Ay geçti. <laughs> Öldüremedi.
Öldüremiyorum.
Tutturacağız. Şimdi geliyor.
Demin altınlar havada duruyordu.
Gel buraya. Sen gel buraya. Hemen gel buraya. Gel gel. Şimdi Muhammed zıpla. Evet güzel. Aynen. Şimdi bunlar gene sen sadece sen geçerken sadece şu anda şey oluyor değil mi?
Evet.
En azından kontrol bizde. He? Çok güzel. Öleceğim burada şimdi. Aa bir şey çıkıyor.
Aa bir şey çıktı.
Nasıl çıkıyor? Ha? Aa orada değerli taş varmış. Vay arkadaş ya. Nereye saklamışlar ya?
Nereye ya?
Oo çok ilginç. Şimdi bu tarafa git, hem git oraya hem bir anda bu tarafa gel. Heh. Bu kadar ya. Çok iyiydi oğlum. Güzel. Süperdin. Al toplu altınları da.
Hem düşerken şöyle tutunabilirim.
Aman. Aa doğru. Oğlum beni korkutma ya. <laughs> Tutunabilirsin doğru. Burası da fena. Muhammed bak. O geçiyor.
Yok, hiç değil.
Hiç değil mi? Şimdi şöyle dikkat. Heh, şöyle dikkat. Ha dikkat. Tamam. <laughs>
Neden heyecan yaptın?
Ya ben heyecanlanıyorum oğlum ya.
Heyecanlı değil. Hatta çok zor.
Sen heyecanlı değil misin?
Hatta çok zor.
Ya bak hafife aldığın zaman ölüyoruz Muhammed Alp. Yapma şunu oğlum. Hafife alma ya. Düşmanını hiçbir zaman hafife almayacaksın Muhammed Alp, tamam mı?
Baba zıplamaya zıplayalım.
Zıplama yeri var orada, bir şey var. Git oraya git git oraya git zıplayalım bakalım. Bir de kırmızı ya.
Kırmızı yok.
Acaba ne? Hadi. Zıpla bakayım. Hop. Aa orada bir şey var bir daha. Zıpla. Çık oraya. Aynen. Git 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 git.
Kırmızı ama yandıran
Dikkatli git. Aa bir şey çıktı. Kesin taş var. Aa anahtar. Alamamıştık bayağıdır bak.
oldu.
Bu bölümde anahtar aldık en azından. Güzel. Bir anahtar aldık.
Niye ya?
Alamadığımız anahtarları da dönüp alacağız bir daha. Yani başka Bize, bize eğer derse ki aha bölüm gitmiyor. Gitmiyor, yukarıya gitmiyor. Bize derse ki oyunun sonunda bunları almanız lazım falan diye, yani üçüncü bölümün toplamının sonunda biz dönüp onları alacağız oğlum. Şimdi devam et. Aa, şu vurdu sana. Gördün mü, o vurdu. Dikkat et. Bunların üstüne atlayacaksın muhtemelen. Şuraya gel. Şuraya. Heh. Aynen oğlum. Güzel. Al orada. Tamam. Şimdi buradan oraya gideceğiz. Dikkat et. Ah, buraya, bu tarafa sağ. Heh. Aa, sakince geçtim vallahi. Ne oluyor? Bir dakika. Bir şey açıldı ama o açıldı.
Hayır, girmeyelim.
Girmeyelim, girmeyelim. Bırak, boş ver, oraya girmeyelim. O da kalsın ya. Biz onu istemiyoruz. Burası yalnız birazcık şey. O geçince istersen arkasından da atlayabilirsin. Dikkat et. Heh, süpersin oğlum.
Bak direkt atladım.
Vallahi çok iyiydin ya. Bu bölüm güzel oynuyorsun. Şu ana kadar harikaydın. Şimdi buraya geç. Evet, zıpla. Aa, ortada zaten, ortada. Aman dikkat et. He, güzel durdun orada. Şunun bir köşesinde dursan aslında onların hepsini alırsın ama şu toplar tabii zıplayacaksın arada bir. Arada bir zıplayacaksın. Heh, arada bir zıplayacaksın. Düşme, düşme. Şurasına gel bir. Bak şuraya bir gel.
Ha, ha, ha.
Or- ah, dikkat et. Dikkat et. Oraya bir gel. Dikkat et. Dikkat et. Güçlendirici yapayım.
Takip edeyim bunu.
Takip et. Takip et. Takip et. Ortada, ortada güzel. Ortaya gel. Ortaya gel. Ortaya gel. Heh. Tamam. Oo, fena oldu. İstersen şu güçlendiriciyi atayım.
Tümsek çıktı.
Aynen çıktı. Şu güçlendiriciyi bir açıyı açalım.
Evet.
Alalım bir, tamam mı? Hop. Ee, yokmuş bizde.
Güçlendirici değil o. Can doldurucu.
Ma can ama yokmuş oğlum. Mağazadan al demek istiyormuş onu.
Hayır.
Burası nasıl?
Hayır.
Burada nasıl yapacağız? Bakalım, bekle.
Kolay.
Bekle. Bekle. Heh. Bekle. O, o geçerken şey oluyor. Aynı şey ya. Sen burada başlayınca o, o olur. Onların hepsini yapabilirsin. Geçersin. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ha, düşme oraya. Hayır.
Bir şey olmaz ki.
Beni kurtar dedi. Kurtardım. Bir daha oyna. Ha, on tane kristal harcadım oğlum. on tane kristal harcadım. Şu ortaya bir kere atla, ondan sonra devam edeceksin. Tamam mı? Ortaya bir kere atlayacaksın, ondan sonra devam edeceksin.
Atlayacağım.
Şu geçsin. Tamam. Şimdi orta düzelsin.
Havada duruyor şeyle.
Bak şimdi orta düzelecek. Şimdi atla. Bu tarafa. Heh, hadi. Heh, şimdi oraya. Oraya. Süpersin oğlum. Heh, zıpla. Al onu da. on tane kristal harcadım Muhammed Alp ya.
Oo! Bir kristal aldık.
<laughs> on tane harcadım oğlum. on tane gitti. Neyse olsun, canın sağ olsun ya. Senin canın sağ olsun ya. on tane kristal ne ki, ben sana feda olsun ya kristaller. Muhammed Alp ya nedir yani, değil mi oğlum? Heh.
Evet, nedir ya?
Nedir ya, nedir ki?
Biz toplarız yine.
Toplarız ya ama bu kadar da hunharca harcama kristalleri ya. La oğlum örümcek ya, yapma. <laughs> Tamam. Güzel.
Korktum.
Korktum. Evet, canın az. Bak altın orada. Canın az. Dikkat et. Tamam mı? Yani kristal harcamak önemli değil de canın az. Oo Muhammed. Ay bir tane daha. Daha bak bu sefer canın az. Yapma bunu. Ortadan gitme. Madem öyle ortadan gitme. Onlar geçsinler. Çı geliyor burası şimdi. Bak geliyor. O çok fena.
Baba üstündeyken o geliyor.
Çok fena. Aynen. Çok fena. O geliyor.
Ben yapamam.
Yaparsın ya. Nasıl yapamazsın Muhammed? Ben mi yapayım?
Şimdi ben yapacağım. Peki o gelirse şöyle. Hadi hadi. Ha. Ah be!
Baba bir fikrim var.
Ya dur. Ya sen yap Muhammed. Ben hiç yapamam bunu. Ne fikri? Bak buradayken bu geçecek. Düşecek orası. Şimdi. Şimdi. Heh. Heh. Orası evet orası. Hiç çökmeyen yer orası.
Bak şunları öldüreceğim.
Evet. Muhammed ya bu fikrin niye biz yirmi tane kristal harcamadan önce gelmedi acaba aklına? Ha? Ya! <laughs> Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.